İçine batır. Havlu da ele havlu ki tam yıkamalık. Tut, çevir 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 çevir.
Bir beraber düzgünce mi sıksanız acaba?
Daha ne kadar sıkacağım Allah'ını seversen ya. Çevir şunu.
Çevir.
Çevir çevir çevir. Allah belanı kaldırsın sen, o nasıl bir çekmek?
Kadir, Kadir, Kadir. Kadir.
Oo! Hem de çamaşır sulu.
Kadir. Kadir kalk Kadir, Kadir, Kadir.
Allah seni kahretmesin Yavuz.
Kadir.
Ya ben ne zaman kime yardım etsem benim başıma hep böyle şeyler geliyor. Nereyi çekiyorsun? Ay donuma kadar ıslan. Allah kahretmesin seni.
Kadir.
Ay içim.
Kadir rezil olduk Kadir.
Mikrofon gitti. Tutsana elimden bir adam.
Tut. Tut tut. Ah.
Ay paçalarımda. Senin yüzünden oldu.
Kadir iki eli.
Kör olmayasıca bir havluyu sıkamadım.
Kadir.
Havlu.
Allah sizi kahretmesin.
Cehenneme. Ay her yer battı. Hep gözlerime doldu. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın sizin bu küçük etabınıza. Mutfakta görüşürüz. Don getirin bana.